Diyabet Günü'nde Bandırma'da sağlık etkinliği. Bandırma'da on dört Kasım Dünya Diyabet Günü dolayısıyla önemli bir sağlık etkinliği düzenleniyor. Bandırma Belediyesi ve Royal Sağlık Grubu'nun işbirliği ile gerçekleştirilecek etkinlikte diyetisyen Aybüke Karakamış gözetiminde diyabet taramaları yapılacak. Etkinlik diyabet farkındalığını arttırmayı hedeflerken katılımcılar sağlıklı yaşam için değerli bilgiler edinecekler. Tüm halkın katılımına açık olan bu etkinlik sağlık kontrollerinin düzenli yapılmasının önemine dikkat çekiyor. Etkinlik on dört Kasım iki bin yirmi dört Perşembe günü saat on otuz ile on altı arasında Liman A V M'nin birinci katında gerçekleştirilecek. Tüm halkın katılımına açık olan bu etkinlikte katılımcılar diyabetle ilgili bilgilendirme alacak.